Adana'dan herkese merhaba arkadaşlar. Herkesin işi gücü rast gitsin. Benim ismim İbrahim Bora. Gene bu videonun karşısındayım. Bunun da sebebi Bergen ile ilgili konular bitene kadar beni karşınızda göreceksiniz. İnsanların yalan söylemesine tahammül edemiyorum. Başkalarını suçlamasına tahammül edemiyorum. Bundan mütevellit bu videolar çekiliyor. Topal Selahattin'in izniyle çekiliyor. Ben neden bugün videonun karşısına geçtim onu anlatacağım size. Beni savcılığa vermişler. Beni isteyen her kişi savcılığa verebilir. Bu benim suçlu olduğum anlamına gelmiyor. Bunun da bir kanıtı var. Bunu sizle paylaşacağım. Tarsus Cumhuriyet Başsavcılığı beni Tarsus'ta yakaladılar. Gittik ifadeye verdik. Soruşturma evrakı vesaire açmışlar hakkımızda. Bunu bir Bergen hayranı beni savcılığa vermiş. Vermiş de işin sonucunu size anlatacağım. Ne olmuş işin sonunda. Öyle önüne gelen herkes bir başkasına iftira atarak, suç uydurarak insanları savcılığa veremez. Siz de bunu bugün öğreneceksiniz. Soruşturma evrakı incelendi diyor. Buradaki konuşulan kişi müşteki, yani beni şikayet edin. Şüpheli kişi de benim. Yukarıda açık kimlik ve adres bilgileri yazılı müştekinin, yani beni şikayet eden kişinin yaptığı başvuruyla İbrahim Bora isimli bir kişinin sosyal paylaşım sitelerinde ve YouTube isimli sitede kadına şiddeti normal gösteren ve bazı kadınların ölmeyi hak ettiği yönünde söylemlerde bulunduğunu iddia etmesi üzerine başlatılan soruşturmadır. Yani ben kadınlar ölmeye hak ediyor demişim, kadınlar şöyledir demişim, kadınlar böyledir demişim. Ama videoyu incelediğiniz zaman kadınlar şöyledir böyledir demiyoruz, Bergen hakkında konuşuyoruz. Başvuruda belirttiği link üzerinden yapılan araştırmalar neticesinde linkteki videonun YouTube isimli video paylaşım sitesindeki Adana Gayrimeşrusu isimli kanalda yer alan Bergen Gerçekleri isimli video olduğunun ve hakkında suç isnadında bulunan kişinin yukarıda açık kimlik ve adres bilgileri yazılı olan şüpheli olduğunu tespit edildi. Yani İbrahim Bora. Ben burada şüpheliyim. Beni tespit etmişler. Burada bu videoda daha önce yapımcım yine beni telefonla aramıştı. Benimle patronuymuş gibi konuşmuştu. Herkesle konuştuğu gibi. Demişti ki siz o videoda suç işliyorsunuz demişti. Bana bak oğlum. O videoda eğer suç işlemişsek veya Topal Selahattin işlediği suçları anlattıysa, birini vurdurdum, öldürdüm dediyse bunların cezasını yatmış zaten adam. Bunların hep cezalarını çekmiş. Anladın mı? Sen istediğini yap veya senin yanındakiler istediğini yapsın veya Bergen hayranları istediğini yapsın, tamam mı? Bu adam suç işlemişse işlediği suçların cezasını yatmış. Yani cezası çekilmiş. Sen istediğini yap, bir daha o suçlardan tekrardan ceza yatmaz. Veya suç olduğu ortaya çıkmaz. Söz konusu linkte yer alan videonun bilirkişi marifetiyle, bilirkişi yani bilen kişi en az 200 sene bir konuda uzmanlaşacak.
Bu kişiler kim olabilir? Adliyeden emekli olan kişiler olabilir. Veya bir takım kurslar alıp bu konu üzerinde eğitim almış olmaları gereken kişiler bilirkişi tayin ediliyor. Buraya bir bilirkişi tayin etmiş. Kim tayin etmiş? Mahkeme başkanı. Yani kim? O davaya bakan kişi. Mahkeme demiş ki ben bundan bir şey anlamadım. Sen bunu tespit et. Bunun doğru olup olmadığını anla demiş. Söz konusu linkte yer alan videonun bilirkişi marifetiyle incelenerek suça konu olabilecek konuşmaların bilirkişi raporuna aktarıldığı, bilirkişi raporunda video içeriğinde şarkıcı Bergen, onun hakkında yazılan bir kitap ve onun eski gazino günleriyle ilgili konuşmaların mevcut olduğunun şüphelinin, yani benim söylediğim konuya denk geliyor şimdi. Benim söylediğim yere geldik. Ben ölümü tasvip etmiyorum kesinlikle demişim. Halis'in de bunu boşuna öldürmediğini Türkiye Cumhuriyeti Devleti bilsin. Ben Halis'i tanımam. Ben 38 yaşındayım. Bu kişi boşuna bunu öldürmedi. Sen bir adamı bir delikanlıyı yatağında bırakıp da çekip gidip tek başına oralarda buralarda kendi başına bir şey yaparsan. Şimdi ben ne demişim? Sen bir adamı yatağında bırakıp tek başına oralarda buralarda bir şeyler yaparsan demişim. Buradaki cümlenin içeriği çok derin. Yani burada benim bir şey bildiğimi, bu bildiğim şeyi Türk milletiyle paylaşmadığımı gösterir. Bunu Halis Serbest de biliyor. Mesela Ayça Öztorun da biliyor neler olduğunu. Şimdi bunu ben anlattım diye suçlu değilim. Zaten burada da öyle yazıyor. Yani Bergen'in yediği haltları anlasa Türk milleti artık kime hak verirse verir. Çünkü normal bir insan değil o Bergen. Bu kişi bunu boşuna öldürmedi. Sen bir adamı bir delikanlı yatağında bırakıp da çekip gidip tek başına oralarda buralarda kendi başına bir şey yaparsan, bu süre gelirse, sürekli böyle olursa, yani bu bir defa değil, iki defa değil, beş defa değil olursa, seninle evliyken, yani Halis Serbest'le evliyken, nikahındayken bu işleri yapıyordu. Gerçek esas nikahındayken ve başka insanlarla gezip tozarsan, tamam mı kardeşim, en sonunda sana mermi patlatırlar demiş. Evet, bu cümleleri ben söyledim. Bu şekilde olmasını istemezdik demişim. Yani sonucunun ölüm olmasını istemiyordum. Yani bunu da söylemiş. Karşıdaki muhatabıma diyorum ki bu olmak zorunda gibi bir şey mi oldu yani diyorum. O da diyor ki yani bu dünyada yaşıyorsa, eğer Halis'in yaşadığı dünyada ve Bergen bu pavyon, gazino ve bu tür bir yerde yaşıyorsa bunun sebep sonuçlarını kendi kafasından hesap etmeliydi diyor yani. Yani bu işin sonucunun bu şekilde olabileceğini bilmeliydi. Bilmek zorundaydı. Ve diğer cümlelerin arasında Muhterem Nur için konuşmuşum. Muhterem Nur hayatta, Selahattin Erbaş da hayatta. 1972 yılında seni kadın satıcıların elinden aldığını, nereden aldığını şimdi ben söylemeyeceğim, kendisi anlatacak şeklinde sözlerinin olduğu belirtildi. Evet, bu cümleyi ben kurdum. Muhterem Nur'u 1972 yılında Soğukoluk'ta kadın satıcıların elinden aldığını ben söyledim. Ve Topal Selahattin de doğruladı. Nereden aldığını, kaç para verdiğini. Muhterem Nur öldü gitti. Hayattayken niye konuşamadı? Çünkü konuşursa, Selahattin Erbaş'la iletişime geçerse kendisinin yalancı olduğu ortaya çıkacak. Televizyonlara çıkıyorlar bu kişiler, bu ünlü kişiler.
Diyorlar ki biz şunu yaşadık, biz bunu yaşadık. Hayır efendim, bir de bunun içeriği var. Anlatın bakalım siz neler yaptınız karşı tarafa. Şüphelinin alınan savunmasını özetle. Yani savcı bana sordu. Savcı da bayandı. Dedi ki ne oldu dedi bu nasıl olmuş? Bir de meraklandı yani savcı hanım. Yani bir anlat bakalım dedi, bir ifade ver. Ben de kendisine Bergen ve Bergen türevi kadınları sevmediğimi söyledim. Bunları dedim sevmiyorum. Ama dedim yalan söyleyecek de halimiz yok. Kimseye de iftira atacak halimiz yok. Sevmiyoruz diye bu kişilere iftira atamayız. Bu kişiyi Adana'ya getiren kişi Topal Selahattin'dir. Videolar işte ortada. Ben getirdim diyor. Arkasına kimin getirdiğini söylüyor. Kimin getirdiğini söyledikten sonra ben o kişiye telefon açıyorum. Diyorum ki böyle böyle bir olay oldu mu? Evet oğlum oldu. Ben getirdim diyor adam. Daha sonra gittim bu kişiyle ben video çektim. İzmir'e gittim. Buradan bir uçakla gittim İzmir'e, diğer uçakla geri döndüm. Bu adamı konuşturdum. Adam konuşurken dedi ki beni dedi kimse dedi tahakküm altına alamaz. Ben kendi isteğimle konuşuyorum. Bu olaylar bu şekilde bu şekilde bu şekilde olmuştur dedi. Anlattı. Savcı da zaten bunları izlemiş. Şüphelinin alınan savunmasını özetle kendisinin Adana ve Çukurova bölgesinde yıllar önce yaşamış ölmüş ve yaşamış ölmüş kabadayılarla ilgili kitap yazma aşamasında olduğunu. Evet arkadaşlar, ben ölmüş yaşamış şu an yaşayan hayatta olan kişilerle görüştüm. Bir kabadayı kitabı yazacağım. Bu kitabın içerisinde Bergen türevi insanlar da olacak, tamam mı? Bunları da açık açık yazacağım. O İstanbul'da ünlü olup da Adana'ya gelip pavyonlarda, gazinolarda çalışan insanlar var ya, kadınlar. Onların hep sevgililerini buldum. Kimlerle neler neler yaptıklarını anlattılar bana. Nerelerde, hangi pansiyonlarda, hangi otellerde neler yaşadıklarını bana anlattılar. Ben de bunları kaleme aldım. Kenarda duruyor. Yarın bir gün bu kitap çıktığında hepiniz okursunuz. Ve bu insanların nasıl doğru insan olmadıklarını, nasıl pislik insanlar olduklarını görürsünüz. Hani gazinocular pislik ya, kumar oynayanlar pislik ya. İnsanları böyle görüyorsunuz ya. Aslında onların oraya gelen çalışan insanların nasıl pislik olduğunu siz görürsünüz. Anlayacaksınız bunu. Söz konusu videoda olayı anlatan kişiye yorumda bulunduğumu, olayların 1960'lı 70'li yıllardaki kabadayı hikayeleri olduğunu, kadına şiddeti onaylamadığımı, kadınlara birçok yardım yaptığımı, kadınlara yaptığı yardımlara dair belgeleri sunacağımı beyan ettim. Yani sizin karşınıza ben bu videoyu çıkıyorum ama bu kadına şiddete dikkat çekmek istediğini söyleyen Yavuz Hakan Tok türevi insanlar, Mine Şengöz gibi film yapımcıları, yani bu işten para kazanıp daha sonra çıkıp işte biz kadına şiddete dikkat çekmek istedik, onun için yaptık diye buna sığınan insanların, tamam mı, size yalan söylediğini, nasıl olsa bu şeyleri doğrulayacak insanların yaşamadığını düşündüklerinden bu size yalanları yutturuyorlar. Ben de çıktım ortaya, evet ben bu sözleri söyledim ve kadınlara nasıl yardım ettiğimi de ispatlarım. Ben çocuk esirgeme, Kadın cezaevlerini kovalayan bir insanım. Oradaki çocuklara nasıl yardım ettiğimi, neler yaptığımı size sırasıyla imzalı, ıslak imzalı, karşı tarafta cezaevi müdürü ve psikoloğun ve diğer bana yardım eden arkadaşların isimleri var. Orada görürsünüz kanser hastası kadınlara cebimden gücümün yettiğince nasıl yardım ettiğimi belgeleyen belgeleri var orada. Kadın bir suçtan dolayı cezaevine girmiş. Cezaevine girmiş. Arayanı yok. Cebinde 1 lira parası yok. Bu kadın bir başka mahkumun çamaşırını yıkayıp da para gelir elde etmeye çalışıyor. Yani o kadın mahkumun eşyalarını yıkıyor, ona temizlik yapıyor. Yani içeride kula kul olmuş. Cezaevi hayatı böyledir. Girmeyen bilmez. Dışarıdan da bilemezsin. Cezaevine girdin mi görürsün gününü. Paran yoksa sen bir hiçsin orada. Ben de bu tür kadınlara yardımda bulundum. Bana dediler ki şu kadının parası gelmiyor. Hiç arayanı soranı yok. Bu kadın aynı zamanda kanser hastası. Buna yardımda bulunabilir misin dediler. Çıkarttım cebimden para verdim. Ve diğer arkadaşlarımdan dedim böyle böyle bir şey var. Buna bir yardım yapın. Para istedim, para geldi. Parasını yatırdım. Ve şu an o kadın öldü mü ölmedi mi bilmiyorum. Çünkü tedaviye gidiyor. Cezaevinde koşullarının nasıl olduğunu bilmezsiniz. Bu koşullarda yaşam mücadelesi veriyor. Bir sebepten dolayı girmiş. İster hırsızlık olsun, ister başka bir sebep olsun. Cezaevine girmiş yani. O kadın bir kadına yarayan bir yer değil. Ve cezaevinde doğan çocukları var. Ve cezaevinde annesiyle ceza yatmak zorunda olan çocukları var. Bu çocuklardan birisiyle ben görüştüm. Küçük çocuk. Yani 4-5 yaşında daha. Kızım dedim, sen dedim en çok neyi özledin dedim. Amca dedi ben dedi dışarıda dedi elime torbayı alıp dedi poşeti alıp dedi kapıları çalıp dedi şeker toplamayı özledim dedi. Şimdi vicdanen insan rahatsız oluyor. Anne cezaevine girmiş. Kadın cezaevine girmiş. Dışarıdaki ailesi çocuğu istememiş. Ya çocuk esirgeme kurumuna gidecek ya da annesiyle orada artık 3 sene 5 sene 5 yaşında girdi 8 yaşında çıkacak. Bu çocuğun okulu başlayacak. Okula gitmesi gerekiyor. Bu çocuğun içerideki diğer suçlularla beraber bulunmaması gerekiyor. Yani kadın suç işlemiş, çocuğu da orada devam ediyor. Yani kalıyor ve orada diğer suçlularla haşır neşir. Bu çocuktan ne beklenilebilir? Devlet çocuk esirgeme kurumunu alacak. Çünkü bir bakıma ihtiyacı var, bir annenin sıcaklığına ihtiyacı var. Daracık ranzalar, oyun oynayacak yer yok. Bu insanlara biz yardımlarda bulunuyoruz. Nereden? Kendi cebimizden. Bize kimse yardım ediyor mu? Etmiyor. Sağdan soldan topladığımız eşyaları ve bu çocuklara ben gidip kendi çocuğuma nereden kıyafet alıyorsam aynı yerden aldım. Yani düşük kalite değil. Yani kalitesini bile düşündüm. Yani ben bu çocuk hayatına ilk defa bir şey alacak. Bir bayram hediyesi alacak. Onun iyi olması gerektiğini, güzel olması gerektiğini, kaliteli olması gerektiğini düşünüp Anneme, eşime, akrabalarıma talimat verip şuradan alacaksınız. Gidip markalı o firmadan alacaksınız diyerek bunun resimlerini çektik. Size burada göstereceğim. Yani biz kadın düşmanıymışız ya. Anlarsınız. Tüm soruşturma dosyası kapsamı birlikte değerlendirildiğinde şüphelinin üzerine atılı eylemin Türk Ceza Kanunu'nun 215. maddesinde yer alan suçu ve suçluyu övme suçlarına temas etmediği, şüphelinin olayda sadece Bergen isimli şarkıcının vurulup öldürülmesiyle ilgili sözler söylemiş olduğunun, cinsiyet ayrımcılığının kastıyla kadınların tamamına veya geneline yönelik olarak bütün kadınlara aşağılayıcı şekilde söylenmiş sözlerin olmadığının anlaşıldığı. Yani bilirkişi bu videoları izleyip bunu anlamış. Bu nedenle şüphelinin üzerine atılı Türk Ceza Kanunu'nun 216/2 maddesinde yer alan suçun unsurlarının olayda gerçekleşmediği, Türk Ceza Kanunu'nun 215. maddesinde yer alan suçun oluşması için ise işlenmiş olan bir suçun veya işlemiş olduğu suçtan dolayı bir kişinin alenen övülmesi ve bu nedenle kamu düzeni açısından açık veya yakın bir tehlikenin ortaya çıkması gerektiği, şüphelinin söz konusu videoda Bergen isimli şarkıcıyı öldüren kişi ve onun öldürme eylemini övmediği ortaya çıkmıştır. Yani işin sonunda diyor ki şüphelinin üzerine atılı, yani ben şüphelinin üzerine atılı suçlardan yukarıda açıklanan sebeplerle kamu adına kovuşturmaya yer olmadığına, kararın müşteki ve şüpheliye tebliğine diye Cumhuriyet Başsavcılığı yazı gönderdi bana. Şimdi bu filmi çekecek olan kişiler, kitap yazarları. Kitap yazarları diyorum çünkü Yeşim Demir diye bir kadın da çıkmış, sıçmış, sıvamış, saçmalamış. Yavuz Hakan Tok'un kitabından arak yapmış, internete girmiş. Bir takım yazarları oradan almış, kitap diye size yutturmuş. Siz de bunları okuyup Bergen'in haline acıyorsunuz. Ben burada bu dediğim cümlelerin hepsinin arkasındayım. Videoda çektim. Ben o videoyu çektikten sonra Türkiye bu şekilde sallandı. Ama nasıl sallandı? Millet bizi aradı. Sordu. Ya bu böyle bir şey olmuş olabilir mi? Gerizekalılar. Zaten olmuş, biz anlatıyoruz. Bugüne kadar gelip de bize görüşmüş olsaydınız bunlara hiç gerek yoktu. Biz bunları konuşmazdık bile. Ama bizi mecbur ettiniz. Siz kaşındınız. Siz kaşındınız, biz de gerekeni yaptık. Çıktık videoda konuştuk. Biz dedik ki bizimle diyaloğa girin dedik. O gazetelerde, kanallarda, şurada burada programlara çıkıyorsunuz ya. Halis Serbest'in programı yapıldı geçen gün. Ben aradım Kanal D'yi. Dedim ki bu kadını getiren Adana'ya Topal Selahattin'dir. Konuşmalara katılmak istiyorum. Bizim de konuşacaklarımız var. Tek taraflı konuşuyorsunuz. Halis Serbest'i tek taraflı suçlamayın. Halis Serbest suçlu. Sonuna kadar. Evet. Bir cinayet işledi.
De bunun altına yatan sebepleri de adam diyor ki ısrarla anlatıyor. Böyle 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 oldu. Ben de böyle böyle yaptım. Adam yalan söylemiyor. 1983 yılında İzmir Emniyet Müdürlüğü'ne yazmış olduğu yazı, daktiloyla yazmışlar. Avukatı şerh düşmüşler. İmzalar var, ıslak imzalar vesaire vesaire. Adam diyor ki 1983 yılında benim nikahımda olan bir kadın benimle nikahlı. Ben izin vermediğim sürece gazino, bar, pavyon ve benzeri yerlerde bulunamaz. Burada program yapamaz. Kanun dışına çıktınız diyor. Bunu gazinocuya da söylüyor. Gazinocu ısrar ediyor bu işte. Cengiz Özşeker gizliden çıkartırım diyor. Şöyle yaparız, böyle yaparız. Niye? Para kazanacaksınız. Para kazanmak için bunu yaptınız. Adamın yazmış olduğu yazıyı ben okumasam çıkıp karşınıza bu şekilde konuşamam. Bergen'in Halis Serbest'e yazmış olduğu mektupları okudum. Hepsini okudum. Ve Bergen'in öldürüldüğünde üzerinde bulunan ziynet eşyalarının tek tek hepsini okudum. Kadın yürüyen kuyumcu. Bergen yürüyen kuyumcuymuş. Acaba bu altınlara ne oldu? Acaba bu altınlara ne oldu? Öldüğünde üzerinden bunlar çıkıyor. Ve savcılık kağıdında yazıyor. Ölü kişinin üzerinde şunlar şunlar şunlar, altınlar, yüzükler, kolyeler, paralar. Altınlar da öyle ucuz altın değil ha. Kalın kalın zincirler, şunlar bunlar, çantasından şu çıktı, çantasından bu çıktı. Anasının üzerinden ki çıkan altınlar. Bunlar, evet, biz bazı şeyleri biliyoruz. Bu konuşmaları da bildiğimiz için yapıyoruz yani. Bilmesek çıkıp yani bu Türk milletinin karşısında nasıl konuşacağız? Konuşabilir miyiz? En ufak bir çatlakta bak sen burada uydurdun derler adama. Ama biz uydurmuyoruz. Evet, altınlar ne oldu? Hadi bakalım anlatın. Altınlar ne oldu? Anlatın. Anlatabiliyorsanız anlatın bu altınlara ne olmuş. Saç başa kavga etmediniz değil mi? Bu altınları yemek için. Sonra da çıkmışsınız, konuşuyorsunuz. Mine Şengöz bu işi en iyi yapacak olan kişi. Biz ona teslim ettik. Para aldınız mı? Aldınız. Kardeşinizin üzerinden para kazandınız. O zaman almasaydınız o parayı. Niye aldınız o parayı? Aile olarak para almayın. Evet, Türk milletine ithaf ettik. Gelirini eziyet çeken kadınlara, hiçbir şey olmayan kadınlara, kadın sığınma evinde yaşayan kadınlara, çocuklara, şunlara bunlara bağışladık diyebilirdiniz. Diyebiliyor musunuz? Para gözsünüz oğlum siz. İşiniz gücünüz Allah'ınız para olmuş. Bundan mütevellit o Mine'ye teslim ettiniz bunu. Yapın dediniz. Bir de bu filmin yapılma amacı Halis Serbest'ten intikam almak. Yani gidip fiziki olarak intikam alamadığınız için buna cesaret edecek bir ailenizde kimse yok. Veya yalnızsınız. Olabilir. Bazı aileler savunmasızdır. Kimseleri yoktur. Erkek azdır.
Bunu feodal olarak düşünürsek erkeğin azlığı size bu yolu seçtirir. Yani ben bundan bu şekilde intikam alırım. Halis'in düşmanı kim olur? Bu olur. Ben buna yanaşayım. İşte bunu bu şekilde halledelim. Çıkmışlar demişler ki, gazete küpürünü okudum. Bu filmin çekilmesinin en büyük sebebi insanların doğru bildiği şeylerin yanlış olduğu vesaire vesaire diyor. Ablalarından biri öyle konuşmuş. Ya siz ne cahil insanlarsınız ya. Çıkın, alın elinize bir kağıt. Al eline bir kağıt, tamam mı? Zaten basın sizin peşinizde. Çıkın, 5 mi kardeşsiniz, 6 kardeş misiniz? Yazın doğruları, tamam mı? Mesela neymiş? Bir hayranı Bergen'in çocuğu olduğunu söylemiş. Herkes de buna inanmış. Bergen'in çocuğunun olmasının imkanı yok. Niye yok? 2,5 sene Topal Selahattin'le beraber oldu. Topal Selahattin koruma yöntemi bilmez. Yani ben sana daha nasıl açık açık anlatayım? Selahattin Erbaş korunma yöntemi bilmez. Ne oldu? Çocuğu oldu mu? Olmadı. Niye olmadı? Demek ki bir kadınsal rahatsızlığı vardı. Elinizde alırdınız bu kağıdı, tamam mı? Yazardınız. Bergen'in Göksel Sarılmışer diye bir kocası yoktur. Bergen'in bir çocuğu yoktur. Bergen şunu yapmamıştır, bunu yapmamıştır diye anlatabilirdiniz. Herkes de sizi dinlerdi. Bu bilgi kirliliği de ortaya çıkmazdı. Halen yıl 2021 olmuş. Yıl 2021 olmuş. Gazete küpürlerinde ben okuyorum, bakıyorum. Bu gazete çalışanlara da hayret ediyorum. İsminiz gazeteci. Ama içiniz boş, tenekesiniz. Ulan hiç mi araştırma yapmazsınız? Bu kadar video yayınladık. Bu kadar Adana Fedailer Kulübü'nde yazıyor. Tamam mı? Topal Selahattin diye ortalık çalkalanmış. Bir adam çıkmış ortaya anlatıyor işte. Hala doğruyu anlatıyor. Diyor ki 1977 yılında diyor ehliyetini ben aldım diyor. 1976 yılında da bu kadını ben Adana'ya getirdim diyor. Ama bu konuşulan konuşmalarda diyor ki 1977 yılında Ankara'da bir gazino çıkmasından dolayı herkes sesini çok beğendi. Teklifler aldı, Adana'ya geldi. Lan zaten kadın 1976 yılında Adana'dayken nasıl 1977 yılında Ankara'da olup da teklif alıp Adana'ya gelecek? Bunu yani şu beyniniz varsa düşünür, anlarsınız, doğru bir şey yapalım dersiniz. Bu Armağan Çağlayan var. Bir şeyler yapmış. Bu Armağan Çağlayan'a da buradan ben sesleneyim. Bak Armağan Çağlayan, ben sana mesaj yazdım, gel dedim bu işi beraber yapak. Bir cevap gelmedi bana. Sen orada anlatıyorsun ya, Topal Selahattin CV'sine Bergen'i eklemiş. Yani diyorsun ki Bergen Topal Selahattin'den büyüktür. Yani senin yazdığın, konuştuğun cümleden ben bunu anlıyorum. Topal Selahattin, Bergen'in ismi Topal Selahattin'den büyüktür. Onu da yanında çalıştırabilmiştir. Hamiyet Yüceses'e harçlık veren adam. Zeki Müren'e harçlık veren adam.
İhsan Sabancı ile oturup kalkmış adam. Aklına gelecek bütün isimlere o dönemin şu Savaşay'ın anası Şükran Ay'ı da Adana'ya ilk getiren Topal Selahattin'dir. Ona harçlık vermiş adam. Yanında çalıştırmış adam. Daha aklına gelecek bütün ünlülere çalıştırmış adam. O dönemde. Bergen'i CV'sine mi eklemiş? Siz ne konuşuyorsunuz? Siz götünüzden bir şeyler sıkıyorsunuz. Hiçbir şey bilmiyorsunuz. Adın yapımcı. Sen bir şeyler yaptın, tamam mı? Araştırma bile yapmamışsın. Yapmamışsın ya. Bir araştırma. Konuşmalarında E, I, I, O, Ö. Ya siz yapımcı insanlarsınız. Gidin bir eğitim alın ya. Halit Kıvanç'la konuşun. Gülgün Feyman'la konuşun. Yani benim çocukluğumun dönemindeki o güzel kadınlarla, insanlarla konuşun. Eğitim alın. Bunlarla da konuşmanıza gerek yok. Gidin, eğitim veren bir sürü kurum var. Nasıl konuşulur? Bunun eğitimini veren insanlar var. Biz sokak adamıyız. Biz sokakta büyüdük. Orada burada büyüdük. Yani ben çıkıp bir kamerada bu kadar konuşabiliyorsam, onu da bana Tülin Tonkuş hanımefendi söyledi. CRI Türk'ün. Ya dedi, ben izledim. Gayet de başarılısın. Nasıl yaptım biliyor musunuz? Köpeğim vardı. Çok da güzel söz dinlerdi. Sizden daha iyi söz dinlerdi. Aldım karşıma. Yazdım metnini. Okudum. O da bana hav hav dedi. Biraz onunla konuştum. Biraz böcekle konuştum. Biraz kuşla konuştum. Sonra bu kadar düzeltebildiğim kadar düzelttim. Ve karşınıza çıkıp konuşuyorum. Siz de bunları yapabilirsiniz. Hepiniz boş tenekesiniz. Türk toplumunu kandırıyorsunuz. İşin özü paradır. Mine Şengöz paranın peşinde. Halis Serbest para aldı demişler. Halis Serbest'in para aldığına ben inanmıyorum. Para aldıysa zaten susardı. Paraya satılık bir durum da yok. Adamın parası da var. Bergen'in ailesi paranın peşinde. Yolda görüyorlar. Aa bakın Bergen'in ailesi böyle bir gururunu alıyor, böyle şişiyor, göğüsleri kabarıyor. Bergen ne yaptı ki ya? Bergen hayatı boyunca ne yaptı? İçki içti, esrar içti, hapa vurdu. Ne yaptı yani? Barış Manço değil, Erol Evgin değil, ne bileyim bir Müzeyyen Senar değil, bir Bülent Ersoy değil, bir Zeki Müren değil. Sanatçı kumaşı yok. Bu kadın bir şarkıcı sadece. Siz de buna Allah gibi taptınız. Bizim diyeceklerimiz şimdilik bu kadar. Adana'dan herkese selam olsun. Neymiş? Ortada suç yokmuş. Bunun cezası da yokmuş. Kamu adına kovuşturmaya yer olmadığına. Neymiş? Kamu adına kovuşturmaya yer yokmuş. Yani böyle bir suç yokmuş. Cezası da yokmuş. Hadi şimdi siktir olun gidin. Beni savcılığa bir daha verin. O Bergen hayranları.
Audio Jungle.